Evet. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, sınıfa girdiğimiz gibi yapmış olalım dedim. Biraz o sınıf ortamını özlemiş olduğunuzu biliyorum. O yüzden de biraz sınıfa girer gibi yapmak istedim bu sefer. Evet, bambaşka bir eğitim durumlarıyla karşı karşıya olduğumuz şu dönemde eksiklerimizi elimizden geldiğince hep beraber gidermeye çalışacağız. Bu dönemde de yine Çap Soru Bankası'nı çok önemsiyoruz ve bunu da düzenli bir şekilde sizin yapmanızı istiyoruz. O yüzden lütfen bu konuda ihmalkarlıklar olmasın istiyoruz. Tabi burada yine sizlere bir desteğimiz olsun diye de vermiş olduğumuz bu ödevlerle alakalı aynı zamanda daha fazla soru çözümü de görmeniz için böyle bazı testleri, tüm testler olmasa da bazı testleri sizlerle paylaşmak, çözmek istiyorum. Yalnız sınıftaki dersimizden bir avantajlı tarafı var. Birisi kalkıp da sürekli benim yapmış olduğum işlemlerin aynısını söyleyerek zaman israfı yapmak durumundan kurtulmuş oluyoruz Allah'a şükür. Kimin olduğunu herhalde hatırladınız. Evet, bunu söylemeden duramadım. O yüzden arkadaşlar şimdi bunu da söyledikten sonra da başlıyoruz. Evet, bu arkadaşlar bizim 10. testimiz. Sayfasını tam hatırlayamıyorum. 196 olabilir, 195 olabilir. Şu diğer test, evet, 195, 196 o civarda bir şey. Test 10. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere daha önce de söylemiştik bu tarz soruların çözümlerinde. Bize ne zaman ki adam x1 ve x2 diye köklerden bahsediyorsa o halde burada biz muhakkak x1 çarpı x2 ya da x1 artı x2'yi kullanarak soruyu çözeceğimizi hatırlamamız gerekiyor. Şimdi burada denkleme baktık. Bu denklemde şöyle baktığımız zaman kökler toplamını ilgilendiren kısım burası. Kökler çarpımını ilgilendiren kısım burası. Dolayısıyla hangisinde bilinmeyen var? Burada. Hangisinde bilinmeyen yok? Yani tam bir sayı var. Şurası. O halde biz kökler çarpımından gideceğimizi düşüneceğiz. Başlıyoruz. Kökler çarpımı eşittir. 27 bölü 1'den 27 çıkmaz mı arkadaşlar? C bölü A, unutmayalım bunu. Peki biz şuradaki bilgiyi görüyoruz. X1 x2'nin karesine eşitmiş. O halde burada x1 yerine x2'nin karesini yazdık. Bir x2 de buradan zaten aynısını yazmış olduk. 27. Düzenlerseniz x2'nin küpü yapar. Hatta şöyle parantez daha göstereyim. Sizin çok sevdiğiniz, hep parantez almayı seversiniz ya, hiç ihmal etmezsiniz ya. Neyse x2'yi buradan 3'ün küpü olduğu için X2'yi 3 bulduk. Bu bir kök. Kök ne yapar? Denklemi sağlar. O halde x2 yani kök alır. Yerine yazarsak buradan m'yi buluruz arkadaşlar. Denklemde yazıyorum. Haydi bakalım ilk soruda bunun işlemini devam ettireyim bari ben de. X yerine 3'ü yazdım. 9 eksi x yerine 3'ü yazdığımızı unutmayalım. 18m artı 27 eşittir 0. Evet. Buradan da m'i artık sanırım 2 olarak bulabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar cevap anahtarından hangisinin cevabının hangi şık olduğunu açıkçası daha öncesinden cevap anahtarından bakmadığımdan dolayı ola ki işlem yollarımız doğru olsa da işlemlerimizde, sayılarda, toplama çıkarmada hata yapmış olabiliriz. O yüzden de şimdiden affola ama işlem yollarımızda tabii ki bir sıkıntı yok inşallah. Evet, devam edelim arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Evet, görüyorsunuz ikinci soruda böyle köklere x1 ve x2 dememiş de bu sefer m ve n demiş. Aynı mantık. X1 ve x2 diyeceğine m ve n demiş. Ve burada oluşan bir ifade var. Burada ne yapmamız lazım? Payda işlememiz lazım. N-1 m-1. Paydayı eşitliyoruz. Payda eşitledikten sonra zaten bize illaki düzgün bir şeyler verilecek. Karşımıza çıkacak. Şunu da unutmayalım. İsterseniz daha en baştan m ve n kök ya. İsterseniz m artı n'yi yani kökler toplamı eksi b bölü a'dan 1 bölü 2 bulursunuz. M çarpı n'yi de 6 bölü 4'ten yani c bölü a'dan 3 bölü 2 olarak bulabilirsiniz. Unutmayın 6 bölü 4 sadeleştirdim 3 bölü 2 kökler çarpımı. Şimdi bunları dediğimiz gibi az sonra kullanacağız. Payda eşitledikten sonra arkadaşlar ne oluyor? N-1 artı m-1 bölü. İkisinde de payda aynı oluyor artık bunlar çarpıldıktan sonra. Hemen sonucu söyleyelim isterseniz. M çarpı N. Oh, Yücel artık söyleyemiyor sonucunu bize. Ne güzel rahatız. Çarpmaya devam. Ne oldu burası? Eksi parantezinde M artı N. Aslında eksi M eksi N oluyor. Onu eksi parantezine aldım. Yine çok sevdiğiniz işlem. Yani paranteze almak çok seviyorsunuz. Sonra çarpmaya devam ettiğimiz zaman artı 1 de gelecek. Evet. Burayı artık kendiniz daha ağır çekimde daha geniş sayfalarda tek tek yapabilirsiniz. Benim kadar hızlı da olabilirsiniz. Kim bilir? Belki yarın.
Devam. Buradan n artı m eksi 2 bölü aşağıdaki ifadeleri görüyorsunuz zaten. M çarpı n eksi m artı n artı 1. Şimdi yapılması gereken tek şey m artı n gördüğümüz yere 1 bölü 2, m çarpı n gördüğümüz yere de 3 bölü 2 yazarız. Şekli, daha doğrusu işlemleri düzenleriz. En sade halini yazarız. Şıklarda işaretleriz. Ama maalesef yine o en sevdiğiniz yere geldik. İşlem. Çok seviyorsunuz, bayılıyorsunuz. Süpersonik zekanızla işlemi hemen alt edebiliyorsunuz zaten. Sizlere güveniyorum ve buradan işlemin devamı sizde. Hatta sende Yücel. Evet, devam. Burada görüyorsunuz yine aynı hikaye. Kökler var. Belirtmiş. Demek ki ben buradan kökler toplamını veya kökler çarpımını kullanacağım. Belki ikisini birden de kullanmak zorunda kalacağım. Benzer bir soruyu daha önceki konu anlatım veya soru çözüm hatta videosunda YouTube'dakinde göstermiştim hatırlarsanız. Parantez karesini alın arkadaşlar. Ama bunun parantez karesini istemiyor benden normalde. Bu halini istiyor. Ama ben bu halinde şunları yakalayabilmek için parantez karesini alarak devam ettirmek zorundayım. Ama şunu unutmayın, en son bulduğunuz sayının tekrar kökünü almak zorundasınız. İşlemin devamını göreceksiniz. Bunu açtığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Birincinin karesi. Evet, karekökün karesi gitti. X1 kaldı. İkinci terimin karesi. Karekök gitti. X2 kaldı. Birinci ile ikincinin çarpımının kök içerisinde çünkü x'de çarptık. 2 katı. Şimdi buradan kökler toplamını zaten biliyorsunuz. Kaç arkadaşlar? Eksi b bölü a'dan 2. Kökler çarpımında 4 oluyor mu? Evet. O halde ben şu gördüğünüz kökler toplamı yerine 2 yazdım. Kökler çarpımı yerine 4'ü yazdım. Kaç yaptı bu? Dışarı 2 olarak çıkar. Bir de dışarıda 2 var, çarpılır 4. 2 de buradan 6 yaptı. Yani biz neyi bulduk aslında? Karekök x1, karekök x2'nin parantez karesini 6 bulduk. Ama ve lakin bizden o istenmiyor. Bizden ne isteniyor? Karekök x1 artı karekök x2. Yani şu karenin kaybolması için biliyorsunuz her iki tarafın karekökü alınır. Değil mi? Hemen şöyle kurşun kalem alayım bir tane. Hop. Kare, karekök gitti. Dolayısıyla içerisi gördüğünüz gibi kök 6'ya eşit oldu. Aslında aynı zamanda artı eksi kök 6'dır. Eğer buradan biraz dikkat ederseniz hem artı hem eksi kök 6 ama kareköklü iki ifadenin toplamı asla negatif yani eksi kök 6 olamayacağından dolayı biz otomatikman daha en baştan pozitif çıkacağını anlamıştık zaten. Dolayısıyla cevabımız buradan gördüğünüz gibi C şıkkı çıktı.
Evet, geldik dördüncü soruya. Denkleminin kökleri, bak yine köklerinden bahsetmiş. 1 ve 2 ile orantılıdır. Hemen 9. sınıfa bir dönüş yapmanız lazım. 9. sınıfta ne vardı arkadaşlar? Oran orantı. Kökler 1 ve 2 ile orantılıymış. O zaman şunu diyebilir miyiz? X1 1 ile orantılı K. X2 de 2 ile orantılıymış 2K. Şimdi şunu düzenleyelim isterseniz, denklemi bilindik hale getirelim. X kare, sağdakilerin hepsini sola atalım. Eksi 6x artı a artı 2. Şimdi burada evet, eşittir 0 yazmayı da unutmayalım. Şimdi şöyle denklemimize baktık. Acaba ben buradan kökler toplamını mı kullanırsam faydalı, yoksa çarpımını mı, yoksa ikisini birden mi kullanmalıyım? Buna nereden karar veriyoruz? <clears throat> Buna eksi b bölü a formülündeki veya c bölü a formundaki elemanlara bakarak karar verebiliriz. Yani şöyle baktık. Şuradaki x'in katsayısı tam bir sayı olduğundan dolayı o yüzden kökler toplamını kullanmak burada gerekli olan şeydir. Kökler çarpımında gitmeye kalksak başka bir bilinmeyenle karşılaşacağız. Zaten köklerimiz bir bilinmeyen. Bir de kökler çarpımındaki c bölü a formundaki şu ifade bize imkan vermeyecek soru çözümü için. O halde kökler toplamından operasyona başlıyoruz. Kökler toplamını şu görmüş olduğunuz denklemden yararlanarak 6 diyebilir miyiz? Eksi b bölü a'dan 6. Peki birinci kökümüz ne? K. İkinci kökümüz ne? 2K. Bunları toplayacakmışız. Kaça eşitti bu? 6'ya. 3K 6'ya eşitse uzatmayalım. K ne çıktı buradan? 2. Ama biz K'yı bulduk 2 olarak. Bizden ne istiyor? X1'i veya x2'yi istiyor. <clears throat> Hatta köklerin çarpımını istiyormuş. Tamam. X1'i zaten 1K'ydı. Direkt K yani 2. X2 2K olduğu için 4. Benden bu x'in çarpımı istendiğinden dolayı da cevabımızın 8 çıkacağını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. İlk 4 soru böyle. Bunu şu tarafa gönderiyoruz. Evet. Yorulduk mu? Yücel yorulmamıştır. Evet. Merveciğim izliyor mu? Evet. Beyza sorun var mı? Esma, seninle hiç konuşmuyoruz. Sen artık sizi sadece bize misafirsin. Evet. Diğer ismi geçmeyen arkadaşlar. İlerleyen videolarda veya ilerleyen dakikalarda sizlerin de isimleri illaki geçecek, merak etmeyin.
Evet, geldik 5. soruya arkadaşlar. Ne demiş bize? M ve N kök. <clears throat> Ne demiştik biz? Köklerden bahsediliyorsa yapılması gereken hemen orada kökler toplamını veya kökler çarpımını kullanmak. X1 burada M'ymiş, X2 neymiş? Kökleri M ve N dediği için o zaman şöyle gösterebiliriz. Bu da x1 çarpı x2 oluyor gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ne yapacağız? Bir düşünün bakalım. Şu verilerine baktık. Benzer soruyu daha önceki sayfalarda görmüştük. Mesela hatta şöyle göstereyim. Mesela burada köklere M ve N demişti yine. Ne yaptık? Payda işledik, düzenledik, düzenledik, düzenledik. Karşımıza bir şey çıktı. Sonra kökler toplamını ve kökler çarpımını o karşımıza çıkan ifadelerde yerine yazdık. İşi bitirdik. Benzer durum burada da var arkadaşlar. Ben size istersen şöyle yapayım. Kullanacağımız iki argüman kökler toplamı ne olacak buradan? 4 oluyor değil mi? Kökler çarpımı ne oluyor? Kökler çarpımı C bölü A'dan 2A eksi 2 yaptı. Şimdi bunları kullanacağım. Nerede? Şurada payda işlediğim yerde. Ha, bu biraz işlem olarak bizim vaktimizi alacak sadece. Payda işlersek bunu M ile, bunu da N ile, bunu da M çarpı N ile payda işleriz arkadaşlar. Şunu da M çarpı N ile payda işleriz. Devam ediyorum isterseniz. M kare artı N kare artı M çarpı N bölü M çarpı N eşittir 0. Karşımızda içler dışlar yaparsak ne çıktı arkadaşlar? M kare artı N kare artı M çarpı N. Şimdi karşımızda bu ifade var. Bu ifade tanıdık geliyor olması lazım. Önceki konu anlatım soru çözüm videosunda M kare artı N kareyi nasıl elde edeceğimizi yazmıştık. Çarpanlara ayırma bilgimizi burada kullanacağız. M kare artı N kare yerine M artı N'nin karesi eksi 2 tane MN yazmam gerekiyor. Şimdi niye böyle yazdım? Biz ne dedik? Böyle sorularda M artı N'yi ve M çarpı N'yi, daha doğrusu x1 artı x2'yi ve x1 çarpı x2'yi kullanacağımızı söyledik. Doğru mu? Dolayısıyla ben de burada köklerin M ve N olduğuna göre demek ki verilen ifade, karşılaştığım ifade kökler toplamı yani M artı N'ye ve M çarpı N'ye dönüştürmeye çalışacağım. Tüm gayretim bu. Unutmayın, M kare artı N kare yerine şu ikisini yazdık. Şimdi M çarpı N'yi de yazdım. Eşittir 0.
Burada düzenleyebiliriz. M artı n'nin parantez karesi eksi 2mn artı mn daha eksi mn yapar. Eşittir 0. Geriye ne kaldı arkadaşlar? M artı n yerine 4 yazacaksınız. 4'ün karesi eksi m çarpı n yerine 2a eksi 2 yazacağız. Parantez çok sevdiğiniz şey. E eşittir 0. Bir zahmet buradan artık a'yı bulursunuz. Tamam. Onu da devamını size bırakıyorum. Geldik 6. soruya. Kökler ardışık iki pozitif tam sayıymış. İki tane kökümüz varmış. Bunlar ardışıkmış. Ben birine k dersem biri de k artı 1 oluyor. Şimdi yine o her zaman söylediğim şeyi hatırlayın bakalım. Şu denkleme baktım. Kökler çarpımını mı kullanmak bize tam bir sayı verecek, net bir sayı verecek? Kökler toplamını mı? Kökler toplamında şuraya bakıyoruz. Biliyorsunuz eksi b bölü a formülünden dolayı. Burada bir bilinmeyen var. O zaman çarpımından gideceğim. Hemen başlıyorum. Kökler çarpımı x1 çarpı x2. Yani k çarpı k artı 1. C bölü a'dan 2 çıkmaz mı arkadaşlar? Ben k yerine kaç yazarsam şu denklemi sağlar. Bildin Yücel. 1 yazarsam. Ama k'yı biz daha bulduk. K1 ise x1 buradan k'ydı. 1'dir. X2 buradan k artı 1. O da 2 oldu. İster kökler 1 ve 2 olduğundan dolayı ister denklemde x yerine 1 yaz, ister 2 yaz. 1 veya 2 yerine yazdıktan sonra oradan artık a'yı bulmak sizlere düşüyor. Tamam. Ve devam. Evet, 7. soruya geldik. Şimdi 7. soruda dikkat. M sıfırdan büyük. Böyle soruya başlıyorsa arkadaşlar biz burada demek ki ileriki kısımda m'nin negatif olma ihtimali de var. Pozitif olma ihtimali de var demek ki. Oradan negatifi değil pozitif olma durumunu kullanacağız. Bunu verişindeki temel sebep budur arkadaşlar. Şimdi şu görmüş olduğunuz ifadeye mutlaka dokunmak lazım. Payda eşitlemek lazım yani anlayacağınız. Bakın bunun kökü kök x1, bunun kökü kök x1 çarpı x2. O halde bunu x2 ile genişlettiğimiz zaman buna hiç dokunmamıza gerek yok. İşler bitmiş oluyor. Düzenliyorum. Genişlettik. X2 artı x1 bölü x2 çarpı kök x1 eşittir 1 oldu arkadaşlar. Eşittir 1. Onu yazdım buraya. İsterseniz içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Devam edeyim isterseniz. X2 artı x1 eşittir x2 çarpı kök x1. İçler dışlar yaptık.
Şimdi ne yapacağım? Tamam, bu tanıdık. Eksi b bölü a formülünden bunu hemen 9m olarak bulursunuz. Tamam. Peki buraya ne yapmamız lazım? Bura böyle kalamaz. Buraya arkadaşlar şöyle dokunmamız lazım. X2 içeri atın. X2 içeri girerken karekökün içerisine girdiği için kare olarak girer. İçeride zaten x1 duruyordu. Peki ben bu ifadeyi şöyle yazabilir miyim? X2 çarpı x2 çarpı x1. Şimdi o halde burada şu ifade x2 çarpı x1 yani kökler çarpımı 9m kare yapmaz mı? C bölü a'dan. Onun yerine 9m kare yazıyorum. O zaman geriye ne kaldı? X2 çarpı 9m kare. Ama kökü unutmayalım. Bu x2'yi içeri de atmıştık hatırlayın. Şuraya geldik. Artık buradan şurayı yazmış oldum. Şimdi devam edelim bakalım. 9m bu burada dursun bakalım. Bunu dışarı 3m olarak göndeririz. Karekök x2 sadeleşir. Burada 3 kalır gördüğünüz gibi. Bu ikinci kökümüzün karekökü 3'e eşittir. Buradan x2 ne yapar? Her iki tarafın karesini alırsak kökten kurtarmış oluruz. 9 yapar. Ne bu şimdi? Kökümüz. Köklerden biri 9 yaptı. Şimdi bana kim lazım? Diğer kök lazım. Veya diğer köke de gerek yok. Bu madem ki kök, al yerine yaz. Yerine yazarsam arkadaşlar, şu ana denklemde yerine yazıyorum. Yazdım. 81 eksi, ama yalnız x yerine 9 yazıyorum. 81m artı kaç o? 9m kare. Heh, şimdi oldu. Eşittir 0. Şimdi Allah Allah ne oluyor ya falan diyorsunuzdur. Bizden istenen bu. Bizden m'yi falan istemiyor. O halde dikkatle izlemeye devam arkadaşlar. Burayı düzenliyorum. Burayı 9 parantezine alırsam, özellikle şurayı 9 parantezine alırsam m kare eksi 9m yapmaz mı? 81'i de öbür tarafa attım. Eksi 81 olarak geçer. 9 parantezinde m kare eksi 9m eksi 81'e eşit. Her iki tarafı 9'a bölersem m kare eksi 9m eşittir eksi 9. Evet. Bu da böyle. Evet arkadaşlar, ilk 7 soru böyle.